Aydın ve Yenipazar Gençlik Merkezi koordinesinde sosyal faaliyetler kapsamında Aydın ve Yenipazar ilçesinde öğrenim gören üniversite öğrencilerine Aydın Elazığlılar Kültür ve Dayanışma Derneği tarafından Aydın Gençlik Merkezi'nde Kürsübaşı programı tanıtıldı.
Kar mı yağmış şu harputun başına? Kar mı yağmış şu harputun başına? Kurban olam toprağına.
Programa Aydın Gençlik Merkezi Müdürü İmran Dargın, Yenipazar Gençlik Merkezi Müdürü Yunus Şahin ve AYET Başkanı Necati Gür katıldı. Etkinlikte Elazığ'a özgü bir lezzet olan peynirli ekmek ve Elazığ usulü çiğ köfte ikram edilirken Kürsübaşı ekibi de söylediği yöresel türkülerle gençlere unutulmaz bir an yaşattı.
Hüseyinlikte çıktım şehir yoluna, Hüseyinlikte.
AYET Başkanı Necati Gür yaptığı açıklamada kürsübaşı kültürünün önemine değindi.
Bugün burada Aydın Gençlik Merkezi'nin e, birlikte yapmış olduğumuz Elazığ Kürsübaşı tanıtım programı ile ilgili e, gençlerimize kültür etkinlikleri çerçevesinde Elazığ'ımızın kültürünün tanıtımını, e, yöresel bölgenin tanıtımını ve e, Kürsübaşı etkinliği hakkında gençleri bilgilendireceğiz. Elazığ'ın e, tarihi turistik yerleri hakkında bilgi vereceğiz. Zaman zaman yapmış olduğumuz bu tür etkinliklere bugün de Gençlik Merkezi'yle birlikte hazırladık. Gençlerimizi Elazığ kültürü hakkında bilgilendirmeye çalışacağız elimizden geldiği kadar. Kürsübaşımız asırlardan beri süre gelen kürsü etrafında bölgenin ileri gelenleri, şehrimizin veya ilçenin veya o beldenin, mahallenin ileri gelenlerinin toplanıp da kürsünün etrafında birleşmesiyle, kürsü dediğimiz zaman da bir mangalın içerisine ateş çekilir, kürsünün altına bırakılır. O bir büyük bezlerle örtülür, herkes o bezleri dizlerine çeker. Toplu şekilde hem ısınma hem orada sohbet edip E, o bölge hakkındaki e, yapılacak işleri e, devlet mercilerine intikal ettirilmesidir. Biz de bugün burada bu gençlere Kürsübaşımızı tanıtmaya çalışacağız. Hayırlısı olsun inşallah. Her ay bir etkinlik yapmaya devam edeceğiz bundan sonra.
Kürsübaşı ekibi tarafından Elazığ yöresine ait türkülerin seslendirildiği gecede üniversite öğrencileri de coşkuyla eşlik etti. Öğrenciler halaylar çekerek geceye renk kattı. Etkinlik katılımcılara unutulmaz anlar yaşattı.